O zaman bisikletle yaptıklarımı şöyle bir özetleyelim mi? Duran bir bisikleti hareket ettirebilirim. Şimdi var mısınız? Gelin sizinle birlikte mini bir labirent yapalım ve kuvvetin etkilerini gözlemleyelim. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi labirentimiz hazır. Hadi gelin şimdi bilyemizi onun üzerinde hareket ettirelim. Önce harekete geçmesi için bir kuvvet uyguluyorum. Bugün sizinle birlikte kuvvet ve kuvvetin etkileri üzerine konuştuk. Kendi mini labirentimizi yaptık ve kuvvetin etkilerini orada da gözlemlemiş olduk. Bir sonraki eğlenceli bilim programına kadar bilimle kalın, hoşça kalın.